Bu hafta yaşadığım bir şeyi anlatayım.
Öyle derler.
Şahit olduğum bir şeyi anlatayım. Bir Ümraniye'de bir devlet dairesinin önünde tesadüfen şahit olduğum bir şey. Bir siyaset tartışması. 3 tane hanım tartışıyorlar. 2 tane hanım Tayyip Erdoğan destekçisi. Seçim geçmiş olmasa tartışma nereden çıkmış bilmiyorum. Bir tanesi de muhalif tartışma var. Muhalif olan başörtülü, Tayyip Erdoğan destekleyenlerin başı açık.
Evet.
Evet.
Ya demek ki bu yani ezberler geçerli değil kardeşim yani öyle bir şey yok demek ki.
Ben başımdan geçen bir şey söyleyeyim. Aynen. Başımdan geçen bir şey söyleyeyim. Yani bu gerçekten yani bu biraz kategori.
Ya 15 Temmuz'da sokağa inen, ilk inenler kimlerdi?
Bir saniye.
Meyhaneler boşaldı. Ben Ankara'da biliyorum.
Evet, evet.
<laughs> Sokağa meyhanelerden inenler oldu.
Şişeleri kırıp
Yani öyle bakmak lazım.
Şimdi kategorik olarak böyle bir hani muhafazakar, modern falan diye ayırmanın alemi kalmıyor.
Evet, evet. Bunları tanıyorum da biliyorum da.
Evet, bu bir gerçek ama Kabe'den çıkmışım. Birisi dedi ki selamünaleyküm. Aleykümselam. Sen dedi seçim öncesi Süleymancılara çok laf ettin. Sana teessüf ediyorum. Aa dedim, teessüfün başım üzerine. Şimdi bak. Hepsi CHP'ye oy verdiler.
Hepsi yapıyor.
Tabii Ege'nin, Akdeniz'in tüm o hatlarındaki, tamam mı?
Antalya'da falan hep öyle.
Tamam. O yani bizim tanıdığımız insanlar, bildiğimiz insanlar CHP'ye oy verdi. Yani bunun bu muhafazakar, onda muhafazakar. Haçta karşılaştık ya, Kabe'de karşılaştık adamlar.
hacca bile gitmiş.
Dolayısıyla bunu böyle bakın o da organik değil.
Ya hacı bile gitti.
O olay da organik değil. Onun da nedenini biliyoruz ama. Dolayısıyla orada acayip bir o şey güzel. Hani batıcı kafa meselesi. Turgay'ın o tespitine de katılıyorum açıkçası. Hani CHP <laughs> Türkiye'li değil ama maalesef Türkiye'de seçime giriyor diye bir şey var.
Evet.
Aslında Mahmut Övür'ün o batıcı kafa veya batıcı dediği noktaya işaret ediyor. O da önemli. Abi bir de hani kategorik olarak Erdoğan %52 oy alıyor. Bu oyun ne kadarının dindar muhafazakarlardan belki taşıyıcı unsur olarak o geliyor. Ama her kesimden oy alabilen ender insan. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu da bunu yapmak istiyor. Yani 25 milyon oy aldık derken hani o masayı hatırlatacağım.
Ha, onu düşünüyor ha.
Şimdi birisi organik gelişiyor. Son cümle olarak yine öbürküsü inorganik. Onun için darmadağın oluyor. Onun için böyle sazan sarmalı işleri oluyor.
Tabii.
Alnımızın akıyla 15 tane milletvekili aldık diyor mesela, değil mi? Deva Partisi Genel Başkanı.
Sana söyleyeyim. AK Parti muhafazakarlardan mı oy alıyor, dindarlardan mı?
Ha, güzel. Ya neyse bu başka bir tartışma tabii.
Muhafazakarlardan.
Ya.
Muhafazakarlar.
Evet.
Muhafazakar.
Bak bu
Muhafazakarların sağcı dediğimiz eski merkez sağcılar, laik tarafı olan bir sosyoloji.
solcusu da var. Yani bak bu muhafazakar ne biliyor musun? Şu. İçinde solcusu da var. Efendime söyleyeyim dine mesafeli olanı da var. Bak bu muhafazakarların.
Dindar olanı da var.
Bu dindar olanı da var. Karıştırılmasın. Azerbaycan'a maalesef silah verdik cümlesine çıldıran adam muhafazakardır.
Gıcık olan
Tamam mı?
İşte onun için
adamlar.
Gıcık olan adam.
Erdoğan bunu da formüle etti. Bakın hiç anlamıyorduk. Şimdi nasıl anlıyoruz? Yerli milli dedi. Her şeyi bitirdi yani.
Evet, evet. En güzel Formülasyonu o.
Tabii.
Yerli milli de o formül. Mesela önce dedik ya bu nedir ya, içi boş bu.
İçinde din yok, başka bir şey. Tabii.
Yani bu nasıl dolacak? Yani ben kendi adıma söylüyorum bunu, sizin için söylemiyorum. Nasıl dolacak? Öyle bir doluyor ki. Yerli milli kavramı nasıl doldu bak bakın. Yani bu seçimde yerli milli kavramı yerli yerine oturdu yani bana göre yani.
Vallahi biz şiir dergileri falan alıyorduk, çıkartıyorduk. Yerliler, yerlilik böyle bir nasıl bir bizim için hülyaydı. Realite oldu yani işte.
Değil mi? Evet.
Tabii realite oldu. Yani romantik şiirlerde kalacak dediğimiz şey gerçek oldu yani.
Ya eskiden şeyde vardı Gaffar, yani solda vardı mesela 70'lerde Milli Demokratik Devrim çizgisi vardı Mihri Belli'nin falan.
Tabii.
O zaman sol hep şeyi tartışıyordu. Yani emperyalizme karşı milli duruşu tartışıyor. Milli mücadeleye atıfta bulunuyorlardı.
Bitirdik.
Fakat sol gitti, Amerikancı oldu şimdi. Bu çok <laughs> enteresan bir şey yani.
Bitirdik. Neyse.
Solu mu bitirdiniz?
Yok.
<laughs> Sol zaten seni bitirmene gerek kalmadı.
Program bitti. Yalnız burada kullandığımız birçok şey yani sembolik anlamda hani Türkiye'li değil, Türkiye'de seçime giriyor vesaire falan bir ironi yani
Solu ben bitirdim ya.
İroni, evet.
bir şey anlatmayı, bir şey ifade etme.
Yok Turgay Güler, Cumhuriyet Halk Partisi mesela Portekiz'de seçime girse yani orada da kazanamaz. Yani Türkiye'li değil de başka bir yerli de değil.
Ama Amerika'daki kıyılarda girse kazanır bak.
Yalnız Tayyip Erdoğan Portekiz'de seçime girse kazanma ihtimali var.
Büyük ihtimalle kazanır. <laughs> Yunanistan'da da kazanır.
Nereye giderse gitsin kazanır.
Kazanır büyük ihtimalle.
Peki, çok teşekkür ederim hepinize. Emin Pazarcı size de hayırlı geceler, hoşça kalın.